Sabah buraya geldik.
Böyle dışarı, dışarıdaki aslında çok
Sadece saat yaz, başka bir şey yazmadım.
Şu an vapurdayız ee, ve Beşiktaş'a gidiyoruz. Umarım sesim duyuluyordur çünkü çok motor sesi var ama böyle.
İstediği gibi dikiyor falan yani böyle çok hoşuma gidiyor.
Onları çok ben özeniyorum.
Evet, ben de.
Ama o kadar.
Ne?
Değil yani. Yemek ister misin?
Fiilimiz préférer. Je préfère, tu préfères.
Büyük bir elveden böyle büyük bir aşk bitirebilir. Ne sanıyorsun? Bazen kanlıca sahili, bazen yalnız kız kulesi. Yani seni sanıyorsun.
Harç isterseniz harcın bir tane var. Yok ama
Böyle hoppa. Şu an shuttle'dayım.
Zaten yazılanlar yok. Bursa dahil.
Binanın taşlarını bir süre güneşte bekletmişler. Tüm kampüsle aynı rengi gerekiyor.
Çok isterseniz de. Sena'da iki tane araştırma var.
Geliyor, konserler oluyor, konserlere katılabiliyorsunuz. Onlar sizin zaten gönüllü tercih oluyor. Genelde o tarz şeyler oluyor.
Maskotumuz, askılığımız, böyle her şeyi ona verdik.
Derler dön normale, normale. Dönemem diyor anormal, anormale. Ayrılalım hiç görüşme yüz yüze. Dönüyor kafam dünya gibi tam tersine. Öyle vuruyor ki bas yavru salıyor bachata. Bir sigara yakıyorum bakıp fotoğrafa. Bu gece de duramıyorum yazmak için sana. Bir mesaja bakıyorum gelmek için gaza. Gönderdim mesajları sana, gönderdim sağ otobana. Ben verdim bütün gülleri sana. Yüzün çiçek açsın kızım arasına. He he. Hep diyorsun bana ben seni sevdim. Hep diyorsun seni ben adam ettim. Hep diyorsun sana ben aşık oldum. Hep diyorsun ama harbiden bezdim. Ya bana ne, bana ne, sevmezsen sevme kızım bana ne. Derler dön normale, normale. Dönemem diyor anormal, anormale. Ayrılalım hiç görüşme yüz yüze. Dönüyor kafam dünya gibi tam tersine.
Burası inşaat. <laughs> Ben geldim. Şimdi oryantasyon gününde neler aldığımı sizlere göstereceğim. Ve arkadan bir ses duyarsanız o da arkadaşım burada. Önce koç bize böyle bir çanta hediye etti. Böyle beyaz bir çantamız var, siyah. Bu arada bir tane çanta almıştım. İyi ki bunu almamışım. Yoksa pişman olurdum aldığıma. Benim aldığım daha güzel ama. Şimdi kulüp şeylerinden önce koçun verdiklerini göstereceğim. Önce bir tane böyle... Bu arada bu hareketi de yaptım. Çok fena YouTuber oldum. Neyse bundan aldık. Şöyle bir dosyamız var. Bu arada bu dosyayı çok sevdim. Ben bunu kullanırım. Böyle çok bilmiyorum. Hoşuma gitti. Güzel duruyor. Ve şöyle bir defterimiz var. Bu da yine koçlu. Şöyle. Ve ben bunu da çok beğendim tabii ki. Koçlu olan her şeyi beğeniyorum. Sonra gelelim kulüp etkinliklerine. Çok fazla kulüp vardı ve ben önüme gelene katıldım şakasız. Hani girdim ve baktım çok azıcık bile ilgimi çekiyorsa direkt gruplara girdim. O yüzden belki de çıkmam gereken çok fazla grup var. Kendime göre olanı bulup diğerlerinden çıkacağım. Koç'un pazarlama kulübüne katıldım. Marketing. Bunu çok aktif bir kulüp olarak duydum ve network açısından network'e ihtiyacı olan bir bölümde olduğum için katıldım. Ve bence çok hoş etkinlikleri olacak. Bunda kalmayı düşünüyorum. Bence kalacağım. Öyle bir hissettim. Sonra Ku Tiyatro. Ya tiyatroya biz ilkokulda gösteri çıkarmıştık. Çok daha güzeldi. Hatta ben başroldüm. Birazcık ilkokul öğretmenimin gözde öğrencisiydim. Sonra ortaokulda hiç öyle bir şey olmadı. Lisede de kulübe girdim ama çok sevemedim. O yüzden girsem mi çok emin değilim. Ama yine de etkinliklerini falan izlemeye gidebileceğim için gruptan çıkmamayı düşünüyorum. Feminist bir kampüs. Abi buna katılmazsak olmaz. Görmedin mi?
Hayır.
Ee, hatta çok tatlı kızlar oturuyordu orada. Neyse devam edelim. Ha bak bu işletme kulübü. Zaten işletme kulübüne de network için girdim ve etkinlikleri gerçekten hoşuma gitti. Ee, bu kulüpte aktif olmaya çalışacağım çünkü gerçekten bizim bölüm networksüz çalışmıyor. O yüzden bu da kalıyor. Orhun kitabeleri okuma etkinliği.
Ha o.
<laughs>
Dedim ne yaptın lan sen?
Ve böyle bir bardak verdiler. S yurdunda çay diye. Bununla gitseydim e, bugün özel çay içebiliyordum. Ismarlıyorlardı. Ama dedi ki bugün gelmezsen de sonra gel yine ısmarlarız. Ben de tamam dedim. Bardağım duruyor. Sonra gelelim kulüplerin verdiği küçük küçük şeylere. Şimdi ben Ebru kulübüne katıldım. Hayatımda hiç Ebru yapmadım ama çok merak ediyorum. O yüzden katıldım. Ve böyle bir oradan kitap ayrıca aldım. Bu arada bence eğlenceli olur Ebru.
Ebru güzel olur, ben de katıldım.
Katıldın mı? Çok iyi. Gideriz. Bu da Ebru'dan aldığım sticker. Ajanda sipariş edip bunları yapıştıracağım. Dalış kulübü. Ben girdim ama gitmem bu arada dalışa. Ona da katılmışım.
Aa, biraz fazla katılmışım. Bu da böyle. Bu arada annem arıyor ama videoyu yarıda kesemem. İki dakikaya biter zaten videom. Zero Hunger yani açlığa son hedefi B M'nin kaç numaralı sürdürülebilir kalkınma amacıdır? Cevap ikiymiş. Ben yedi diye salladım. Eğer bilseydim ee, çarkı çevirme hakkım oluyordu. Bence dört yüz sekizdeki Aylin geldi. Yalnız oda numarası da veriyorum. Şu an YouTube'da aldıklarımı gösteriyorum.
Ay merhaba.
<laughs> Merhaba.
Nasıl böldüm? Dur. Bayağı böleceğim, tam böleceğim.
Tam böyle gel selam ver. Bu Aylin. İlk tanıştığım kişi mi? Hayır değil.
<laughs> Ama tuvalette ilk tanıştığım kişi benim.
Ama ilkler arasında. Evet, tuvalette ilk tanıştığım kişi. Çünkü ben kapı gıcırtısına çıkıyordum.
Benim de tuvalete ilk tanıştığım. Bak lütfen.
Sihirli Dilekler Kulübü.
Ben sordum o adama ne soruyorsunuz dedim. Böyle böyle ama zor soruyoruz dedi. Ben de abi o zaman sorma bize dedim.
<laughs> Biri bildi bu arada, yanımdaki biri.
Sorma bize dertli.
Bunu çizim kulübünden aldım. Sticker. Çizim kulübüne de girdim.
Ben onu görmedim.
Çünkü yeniden çizime başlamak istiyorum. Çok özledim. Sonra folklor kulübünden iki tane tatlış böyle sticker aldım. Bence ikisi çok güzel.
Aa çok tatlılar.
Değil mi?
Kedi çok tatlı.
Evet.
Sticker almayı.
Şöyle bu. Manifest. Sürekli de yukarıdan mesaj geliyor. Bir de böyle üç tane sticker'ı ya pazarlamadan ya işletmeden aldım.
Bir an şey diyecek sandım.
Hatırlamıyorum.
Üç tane sticker işte bilmem kaç liraya aldım.
<laughs> Hayır, ücretsiz arkadaşlar tabii ki de. Sinema falıydı. Bir an kitap mı sinema mı diye düşündüm ama sinema. Ve bunu açmamıştım orada. Çıkınca açarım diye çok kalabalıktı. Şu an ilk defa açıyorum. Bakalım ne çıktı. Cesur olmak korkmamak demek değildir. Cesur olmak korktuğun halde doğru olanı yapmaktır.
Hangi film?
Coraline. Bu filmi izliyoruz. Farkındalık Kulübü sticker. <laughs> Logo var sadece.
Şey gelmiyor.
Atatürkçü Düşünce Kulübü'ne girdim ve bu iki sticker'a bayıldım. Fotoğrafçılık kulübünden ayrı çaldım böyle ve ona da girdim çünkü dedim ki sosyal medyada telefondan fotoğraf çekmeyi de öğretiyorlardı.
Aa süper.
Güzel, onu kullanırım diye. Bence güzel olur. Asla yalnız yürümeyeceksin. Bunu muhtemelen... Ay fırlattım. Feminist şeyden aldım. Sonra müzik kulübü katılmadım ama sticker hoşuma gitti. <laughs> Bu ne? Ha, bu geleneksel Falco buluşması için biletim varmış. Bilmiyorum ne. <laughs> Falco ne? Farkındalık grubununmuş. <laughs> Bence çizim kulübünden aldım.
Bakayım.
Resim kulübü yani.
Ee, sanat tarihi bu.
Sanat tarihiymiş.
Ben de aldım.
Marketingten bunu almışım. Bence çok ikonik bir sticker. Marketing girl. Ve kalanların hepsi hukuk kulübünden. Bunları sona bıraktım. Çünkü hukukçuyuz. Bir tanesi bu. I am. <laughs>
Aynen. Kuriki'yi çok belli ettin. Aşırı belli ettin.
Ben okumayacağım. <laughs> Woman in Love. Love. <laughs>
Ay vallahi söyleme ya. Aa.
Dinliyoruz ama yargılamıyoruz sticker'ı var. <laughs> Sen sus çünkü hukuk bilmiyorsun. <laughs> Bir de böyle bir şey var ama okumayacağım çünkü dalga geçiyorlar ama gerçekten <laughs> okuyamıyorum. Bu kadardı. Güzel bir video oldu. Görüşürüz. <laughs>
Oturuyordum arkadaşımla. İşte geldi böyle uzun.
Tamam.
Konyalı, Konyalı ya şeyde, Emel'de, hemşerim.
Şöyle yapalım.
Ya yaşayınca öyle olmuyor işte.
Yıllara her yıl gidiyordum ben oraya.
Look away, beg you to stay, beg you to stay, yeah. Sometimes you're a stranger in my bed. Don't know if you love me or you want me dead. Push me away, push me away. Then beg me to stay, beg me to stay, yeah. Call me in the morning to apologize. Every little lie gives me butterflies.
Şey yaptılar bence, ben buna bu şarkının sıkıntı olmaz.
Bu arada e,
Güzel ya böyle hani.
Orkun.
Evet, şu an e, bir tane etkinlik vardı. Ondan çıktık. Tiyatro etkinliğiydi. Ben böyle gösteri olacak sanıyordum ama part part böyle birkaç kesit sahne koydular ve kültür seviyem yetmedi anlamaya. Hangi oyun, hangi sahne bilmiyordum. Ve arkadaşımla çıktık. Sonra e, yemek falan yedik. Bugünün ilk öğününü akşam yedim. Arkadaşlar onun nasıl oldu biliyor musunuz? Dün çok yemiştik akşam. Öyle olunca ben sabah acıkmadım. Acıkmadığım için yemedim. Tam öğle yemeği vaktinde oryantasyon programımız vardı. Öğle yemeğini kaçırdım. Ve akşam yemeğine kadar aç kaldım. Çok kötü bir histi. Doyunca o kadar hayat enerjim yerine geldi ki harika hissediyorum şu an. Yani tüm sosyal pilim doldu.
Bye bye. Like atmayı unutmayın.
Bay bay. Evet.
Ben sana atarım modum olmamız. Mehmet Yeni Hayat Psikiyatri.
Disosiyatif. Ya bunları ben araştırmak istiyorum ama çoklu kişilik bozukluğu zaten yazıyor.
Ya sen niye anahtar kelimenin kızı hastaymış. Doktor e, bu kızı Yiyeceğim.
Yağmur yağıyor ve biz gitmeye çalışıyoruz yurda. Kafedeydik ve çok ses var. Ve ıslanıyoruz. Şu manzaraya bakın. Harika değil mi? Hani bu manzara için çalışıp buraya gelin. Çalışıp İstanbul'a koşun.